Canım dilber, oy dilber, canım dilber, oy dilber, gülüm dilber, oy dilber, gülüm dilber, oy dilber, canım dilber. Senden bir gün ayrılırsam, seni bir gün unutursam, senden bir gün ayrılırsam, seni bir gün unutursam, bil ki ben ölmüşüm dilber, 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 bil ki ben ölmüşüm dilber. Oy dilber, canım dilber, oy dilber, canım dilber, oy dilber, gülüm dilber, oy dilber, gülüm dilber, oy dilber, canım dilber. Kırıldı bak kanatlarım, uçup gittin yaraladın. Kırıldı bak kanatlarım, uçup gittin yaraladın. Gurbet elde durulmaz ki, sesin duymaz yaşanmaz ki. Gurbet elde durulmaz ki, sesin duymaz yaşanmaz ki. Seni sevdim canım dilber, oy dilber, canım dilber, oy dilber, canım dilber, oy dilber, gülüm dilber, oy dilber, gülüm dilber, oy dilber, canım dilber. Eğer sen yoksan yanımda, Boynum bükülür yanımda. Eğer sen yoksan yanımda, boynum bükülür yanımda. Hani o gözlerin var ya, dayanamaz bu acıya. Hani o sözlerin var ya, dayanamaz bu acıya. Dayanamaz bu acıya. Oy dilber, canım dilber. Oy dilber, canım dilber. Oy dilber, gülüm dilber. Oy dilber, gülüm dilber. Oy dilber, canım dilber.